Hava da ne güzel. Erken mi çıktık acaba biraz?
Ne bileyim müdür hanım çıkabilirsiniz deyince.
Ne yapalım?
Ne istersin?
Ya canım kaç gündür tatlı bir şeyler çekiyor. Şöyle kocaman bir kazandibi mesela.
Sabah sabah. Mide fesadı geçireceksin.
Kahve alır mısınız Berat Bey?
Yok, teşekkürler. Anacığım ben çıkıyorum. Geliyor musun Yusuf?
Benim biraz işim var Berat'cığım, geleceğim.
Oğlum, kaç zaman geçti? Hayattan haber yok mu hiç?
Yok ana. Bize bilgi vermiyorlar. Kendi ailesi olmadan olmuyormuş. Ama sen merak etme. Ben araştırıyorum, bulacağım hayatı.
Kadriye Hanımcığım, merak etmeyin. Biz zaten ilgileniyoruz hayatla.
İlgileniyoruz derken?
İlgileniyoruz işte. Hani nerede kalıyor, ne yapıyor falan filan.
Bulabildin mi bari? Peki benim niye bundan haberim yok?
Çünkü ailesinden başka kimseye göstermiyorlar ve ben de daha çok yeni buldum. Söylemeye fırsat olmadı.
Sen yine ne haltlar karıştırıyorsun acaba?
Bir şey yok. Gerçekten.
Öyle mi? Göreceğiz.
Bildiğiniz gibi kızınız emin ellerde.
Evet efendim.
He, biliyoruz. Ama burası baba ocağıdır. Burada daha güvende olur.
Kudret Hanım bakın.
Kudret benim.
Özür dilerim. Kudret Hanım bakın. Kızınız Hayat Bakırcı.
Kız benim değil memur bey. Kız onundur.
Burada kızın annesi Kudret Bakırcı olarak görünüyor.
He doğrudur. Ben onun nikahlı karısı oluyorum. Kendisi kumumdur. Üstüme geldi. Ondan çocukların nüfusları benim üstümedir.
Şimdi bu durumda sizinle konuşuyoruz.
He, doğrudur. Anası odur, onunla konuş.
Kızınız Hayat Bakırcı.
Ben gidecek.
Nereye gideceksin?
Bulur bir yer ben. Burada sana problem, babana problem.
Ya o adam ölmüş müdür acaba? Etraftan bir gören olmuş mudur? Hem sana ne istiyordu o?
Çok iş, çok para, çok şey. Dayanamıyor ben. Ben gidecek.
Tabii. Nereye gideceksin? Hem gidecek bir yerin yok ki. Az dur bekle. Dedem gelince bir hal çaresine bakarız ha. Hem o adamlar peşine düştüyse ne olacak?
Sen ne kadar iyi insan böyle.